Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cevriyeler evde değil mi?
Evde evde. Buyurun. Buyurun lütfen.
Afiyet olsun.
Oo ablam gelmiş.
Halacığım gelmiş.
Ay canlarım benim. <laughs> Güzel çocuklarım benim. İyi misiniz?
İyiyiz hala.
Kızlar hadi koşun gelin, ellerinizi yıkayın gelirsiniz.
Tamam.
Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Abla vallahi kaynana seviyormuş ha. Gel geç otur.
Baya baya kurulmuşsunuz buraya. Rahatınız yerinde mi?
Sormayın.
Evet vallahi abla keyfimiz çok yerinde.
Rüçhan Hanım'la Özer Bey tatile gittiler abla. Biz de çocuklarla ilgileniyoruz.
Abla kahvaltı ettin mi? Gel otur şöyle. Aile Hanım misafirimize servis açalım.
Yok yok Aylacığım. Ben kahvaltı ettim. Bir çayını içerim ama. Ben şöyle geçeyim.
Abla kurtulmuşsunuz bu müjgan yılanından.
Çok şükür. Ama abim hiç iyi değil.
Vallahi abimiz canımız ciğerimiz ama üzülemeyeceğim onun için abla. Her şey gözünün önünde oldu. Yani insan bu kadar da saftirik olamaz ki.
Ne biçim konuşuyorsun sen öyle saftirik filan?
Yani iyi niyetli anlamında.
Ya abla kız haklı vallahi ya. Abim saf saf. İnanmak isteyen insandan daha saf ne olabilir ya? İki tatlı dille düştü kadının tuzağına.
Tamam. Neyse ne. Buraya abimin dedikodusunu yapmaya gelmedim ben. Söyle Fatih'e evlerine dönsünler dedi.
Vallahi abla benim kalbim çok kırıldı şahsen. Yani geri dönmemiz bizim bilemiyorum çok zor.
Kızım, adam çok üzgün, kahroldu, mahcup oldu, yapmayın.
O kadar üzüldüyse gelsin kapımıza özür dilesin.
Yok daha neler Cevo. <laughs> Kapıya gelmek işte.
Niye canım? Biz bir özre layık değil miyiz?
Cevriye, uzatma. O sizin büyüğünüz. Ayrıca niye özür dileyecekmiş, siz de kabahatlisiniz. Duyduğunuz şeyleri önce abimle konuşmanız gerekirdi.
Sanki dinleyecekti bizi. Vallahi abla ben onu bunu bilmem. Gönül kıran almasını da bilir.
Ya Cevo, of. Allah Allah. Abla bizim burada keyfimiz yerinde. Şimdi karı koca para kazanmaya başladık hem. Zaten işi gücü bırakıp gidersek şimdi çok ayıp olur Rüçhan Hanım'la Özer Bey'e. Bize evi emanet ettiler ya. Tatile gittiler. Şimdi biz böyle bırakıp gidersek nasıl gidecekler tatile?
Değil mi?
Tabii.
Tatile falan gidemezlerdi. Çok mühim bir şey yapıyorsunuz. Neyse, dönüyor musunuz, dönmüyor musunuz?
Dönmüyoruz.
Dönmüyoruz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.